Dizlerden ses gelmesi bize hem hasta olarak çok sık gelen hem de aynı şekilde soru olarak da çok fazla yansıtılan problemlerden bir tanesidir. Aslında buna direkt problem demek yanlış olur. Çünkü bazen dizden ses gelmesi son derece normal bir olaydır. Bunda en büyük etken e, diz eklemindeki bu bağ yapısı e, bazı durumlarda esneme yapar ve e, bu esnemeler sonrasında da bazen kemiklere sürtünmeler meydana getirir. Böyle bir ses gelir. Bu son derece normaldir. Ama bir de patolojik olan, yani normalde olmaması gereken sesler var dizden gelen. Bunların arasında tabii çok çeşitli sebepleri var ama mesela en sık karşılaştıklarımızdan bir tanesi diz kapağının sürtünmesine bağlı ses gelmesidir. Sonuçta diz ekleminde iki tane eklem vardır. Bir yük taşıyan eklem, bir de patella dediğimiz diz kapağı eklemi, yani yükü aktaran eklem. Patella eklemi son derece hareketli bir eklemdir. Düz yolda yürürken yük taşımaz ama özellikle oturup kalkmalar sırasında, diz çökmeler sırasında veyahut da uzun süreli işte araba kullanma gibi durumlarda son derece fazla yük binebilir üzerine. Hatta bir doğrulup kalkma sırasında vücut ağırlığının yaklaşık üç katı, dört katı diz kapağına yük binebilir. Bunun sonucunda da diz kapağındaki o kıkırdak aşağıdaki kemiğe basar ve bir ses meydana getirir. Bu anlık bir ses de olabilir, bir atlama sesi gibi, ama uzun vadede özellikle diz çökerek çalışan, işte ne bileyim otobüs şoförü, şoförü gibi veyahut da işte seramik ustası gibi veyahut da ev hanımlarının böyle e, yerleri silerken e, cihaz kullanma şeklinde değil de yere eğilerek, diz çökerek silmeleri gibi durumlarda diz kapağındaki bu çok aşırı sürtünmeler oradaki kıkırdakta bir aşınmaya ve sonuçta bir zedelenme meydana getirirler ve pürüzsüz olan kıkırdak yüzeyi bir müddet sonra sürtünmeye başlar ve ses oluşturur. Bu patolojik, yani problemli bir sestir. Yine aynı şekilde dizin içerisinden ses gelmesi bazen diz içerisindeki eklem faresi dediğimiz serbest gezen, normalde orada olmaması gereken bazı yapılara ait de olabilir. Bu yapılar ne olabilir? Mesela bir kıkırdak kopması olmuş olabilir. O kıkırdak parçası dizin içerisinde gezer ve bir yere geldiğinde bir atlama sesi meydana getirir. Bu da aynı şekilde ses oluşturur. Ama biraz önce bahsettiğim ses devamlı olurken, yani diz kapağındaki sürtünme sesi işte eğilip doğrulmalar sırasında her seferinde, mesela namaz kılarken her seferinde kendini belli ederken, bu eklem faresi dediğimdeki belli hareketler sırasında e, ses getirir ve aynı şekilde böyle bir Bir yerden sanki bir şeyin kurtulması sesi gibidir. Böyle tok bir sestir. Bu da aynı şekilde dizde ses gelme sebeplerinden bir tanesidir. Dizde diğer ses getiren sebeplerden bir tanesi de büyük menisküs yırtıklarıdır. Küçük menisküs yırtığı çok problemli oluşturmaz ses açısından, mekanik açıdan. Yani ağrı yapar, şişlik yapabilir ama özellikle küçük bir yırtığın böyle bir ses oluşturması veyahut da bir mekanik şikayet oluşturması çok zordur. Ama büyük olan bir menisküs yırtığı dizin içerisine girip, eklemin içerisine girip çıktığı için bu hareket sırasında dizi hem kilitlenme hissi oluşturur hem de bir atma sesi, bir tık sesi şeklinde tok ve keskin bir ses oluşturur. Sonuçta yani dizden ses gelmesinin çok farklı sebepleri vardır. Bunlar arasında tamamen fizyolojik dediğimiz işte bağların, kasların kemiğe sürtünmesine bağlı fizyolojik sesler olabileceği gibi biraz önce bahsettiğim diz kapağının kıkırdak aşınması gibi, menisküs yırtığı gibi veyahut da kıkırdak eklem faresi gibi daha patolojik, problemli olabilecek seslerin de dizden gelme ihtimali vardır.